Amcamla bir iki tüfek yaptık. Ondan sonra kendi başıma. Bu beyaz eşya tamirini tamamen işte abilere, arkadaşlara sorarak bilmediğimiz şeyleri öyle kendi kendimize diyelim. on yedi on dört yaşında işte babam rahmetli olduktan sonra işte mecburen çalışmaya başladım. Kardeşlerim, küçük kardeşlerim vardı. Ablamlar evlenmiş, bekardı. İşte onlara yardımcı olmak için. Şimdi beni amcam okudurdu, Allah razı olsun. Fakat çok külfet düşerdi ona da. İşte kardeşlerim mağdur olurdu. Öyle işte. iki bin yirmiden sonra servise çıkmıyorum artık. Burada çamaşır makinesi, buzdolabı, işte elektrik süpürgesi, işte blender'dı, ütüydü, tost makinesi, öyle bir şeyler. Ne? Ayrıca anahtar da çekiyorum. Anahtar çekme de şeyim var.
Şimdi e, bu beyaz eşyada <clears throat> durumu iyi olan yaptırmıyor. Yenisini alıyor. E, fakir olan mecbur yaptırıyor. Aslında yani bu yenisini almak da bir şey. Bence israf. Hem şeye, sanatkarlara iş düşmüyor. Ben çok seviyorum mesleğimi. Yani şimdi ben işi yaptım mı, müşteri memnun oldu mu, paradan önemli bana o. Para ikinci planda benim. Ha, tabii bir maddiyat da olacak ama zaten müşteriyi memnun edemezsem hiçbir kıymeti yok. Ona para alsan da almasan da müşteri ki memnun olmadığı şeyler de oldu, parasını geri verdim. Öyle bir şey ki helal kazanç. Bir kere huzurlu olacaksın. Çoluk çocuğuna yediriyorsun. E sen eve gittiğin zaman huzurlu olacaksın. Kafanı yastığa koyduğun zaman rahat uyuyacaksın. Bir de sokakta gezerken kafan dik olacak. Üretme şeye, memlekete katkıdır. Allah sağlık verdiği sürece, yani tabii şimdi bazı şeyler ağır geliyor. E, Allah Teala bir çok şükür bugüne kadar sağlığım ufak tefek de ol, olsa bile bazı şeyler var, rahatsızlıklar, ama buna çok şükür. Benim mesleğim tabii maddi yönden de kazandım. E, çok itibar kazandım. E, sevildim, sayıldım. E, hala çok müşterilerim var. Güzel anılmak güzel bir şey.